Aha bir flaşlı bir şey gördüm ben de.
Biraz boru sıkışık gitmiyor kablo.
Ne? Çekiyor çekiyor.
Yavrum haydi.
Yavaş yavaş gönder.
Bir buçuk metre kadar gitti ileri.
Gönder yavaş yavaş.
Hayvan hayvan sıkışmış borunun içinde biz kılavuz kalın kablo so- sokuyoruz.
Görse görüyorsa gözleri.
Öbür taraftan buradan 3 metre ya. 3 metreden geri çıksın diye ama sıkışmış herhalde hemen çıkmıyor.
Gel. Gel. İttir yavaş yavaş.
Tamam bu da tamam.
Pislikler de olur herhalde. Ha. Gönder bakayım ben.
Erol. Erol.
Ha.
Aga şunu da şunu da kaldıralım. Boruyu biraz daha keselim böyle.
İttir.
Su geliyor sanki.
Ha.
E su geliyor su kedinin de gelmesi lazım.
Görünüyor, kedi görünüyor hadi gönder.
Sok kolunu al be.
Ha, uzak.
Gözükmüyor abi. Su geliyor ama.
Ne dedi arkadaşın ya?
Geliyor geliyor. Gönder gönder gelecek.
Abla bizde öyle yok dedi. Komple madem çıkmıyorsa dedi. Kazı boruyu kesmek lazım dedi yani. Başka türlü biz de çıkaramayız dedi.
Çıkarsın onu. Gönder yavaş yavaş. Gel.
Onların kamerası bir metremiş. Bir uzun yokmuş.
Kedi geliyor şeyle beraber, suyla beraber. Yaklaştı. Çıkmak üzere, çıkmak üzere.
Boğuluyor yalnız. Hayvan boğuluyor yalnız bak.
Ama yapabileceğim çok bir şey kalmadı.
Boğulma sesi geliyor.
Çık yavrum. Hadi annem çık yavrum.
Çıkıyor çıkıyor hadi.
Hadi.
Hadi çık yavrum. Hadi annem.
İti.
Yavaş yavaş. Pislikler de var şimdi.
Ya ayakları.
Aha çıktı.
Yavaş yavaş yavaş. Dur.
Çıktı çıkıyor.
Dur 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 dur. İttir.
Çektir çektir kuyruğundan çek. Çek çek.
E, eldiven mi giysin abla dur.
İttir ittir ittir.
Çek.
Gel pis.
Çek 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 çek.
Gel lan. Gel.
Ben bir şey getiriyorum havlu getiriyorum.
Geldi geldi. Gel gel hayvan gel.
Çıktı çıktı gel.
Gel gel.
Of çok kötü olmuş o ya. Çok kötü olmuş.
Gel.
Islandı ya ondan.
Gel Allah'ım yaralanmış.
Koy baba böyle güneşe onu. Heh.
Ya.
Heh, heh, toparlayacak o.
Biraz yaralanmış kafa ama.